Merhabalar, Yiğit ben Setsis Bilişim'den. Bugün karşımızda Point Mobile P M beş, P M kırk beş ve Sivo L K P dört yüz var. Point Mobile P M beş, Bluetooth üzerinden anlık haberleşme sağlayan iki D kare kod okuyucuya sahip bir ring scanner. P M kırk beş barkod okuyucusuz bir el terminali. Örnekte de gördüğünüz gibi bu iki ürünle birlikte ellerin serbest olması gereken operasyonlarda kolaylıkla işlerinizi yönetebilirsiniz. Diğer yandan kargo ve etiketleme operasyonlarınızda da Sivo'nun L K P dört yüz, üç yüz, otuz ya da on iki gibi modelleriyle Bluetooth ve Wi-Fi üzerinden haberleşip karton raf etiketlerinizi, koli etiketlerinizi, kargo etiketlerinizi ve indirim etiketlerinizi kolaylıkla basabilirsiniz. Cihazın teknik özellikleri arasında yedi yüz miliamper bataryası ile on bir saate kadar kullanım ömrü, sağ ve sol elde kullanma imkanı, bir nokta sekiz metre düşme dayanımı, I P altmış beş sertifikası, Type-C port üzerinden de şarj imkanı sunuyor. Opsiyon olarak dörtlü, sekizli, yirmili ya da kırklı şarj istasyonları satın alınabilir.